Ali Şeriati İnsanın Dört Zindanı kitabında iki önemli ayrım yapar. Yani beşer olmak ile insan olmak arasındaki ayrımdan bahseder.
Evet.
Ve der ki beşer olmak tıpkı bir diğer varlık gibi, bu bir hayvan olabilir ve benzeri bir şey olabilir. Yiyip, içmek, yaşantısal faaliyetlerini sürdürmenin ötesinde olmamakla karşı karşıya getirirken, insan olmayı da e, biricik özel yaşantısında temel erdemler bağlamında veya evrensel anlamda genel ahlak ilkelerini edinmiş, insan olmayı başarmış, beşer olmanın ötesine gitmiş, hem bireysel hem toplumsal empatiyi sağlamış ve okuma eylemini içselleştirmiş kişi olarak tanımlar.
Aynen öyle.
Peki şeriatının bu ayrımını e, biz yapmaya çalışırsak, yani beşer olmak ile insan olmak arasındaki farkı e, fark etme noktasında okuma eylemi nasıl bir rol oynar?
Öncelikle bu değerli soru için teşekkür ederim. Ve aynı zamanda tebrik ederim.
Rica ederim.
Çok değerli bir soru. Bu soruyu sormak her baba yiğidin harcı değildir.
Estağfurullah.
Şimdi e, İnsanın Dört Zindanı kitabında Ali Şeriatı aslında şunu demek istiyor. E, yani insan, biz ortalama bir insanı insan olarak e, değerlendiriyoruz. Halbuki bilge insanların hiçbiri bunu bu şekilde değerlendirmemiştir.
Evet.
Hatta dini kitaplarda bile bu bu şekilde değerlendirilmemiştir. Dini kitaplarda ins, cin ve insan üçleme olarak geçiyor. Ve özellikle ins dediğimiz beşer oluyor. Beşer de dediğimiz beş duyudan başka şey bilmeyen demek. Beş duyu dediğimizde işte görme, işitme, tat alma, dokunma gibi hepimizin bildiği beş duyu. Yani bu beş duyunun haricinde yani bir nevi henüz hayvaniyetini aşıp da insaniyete ulaşmamış insanların yüzde doksan dokuzuna yakını. Yani hatta belki de daha fazla. Yani bilgelerin bazıları yüzde doksan dokuz binde biri hariç diyor. Henüz hayvanlık seviyesindedir. Henüz sadece elbise giyen maymunlar olarak nitelendiriliyor kitaplarda, öyle geçiyor. Özellikle üç yıldır okuduğum derin anlamlı kitap, dini kitaplar olsun, felsefi kitaplar olsun, hatta bilimsel kitaplar olsun, hepsinde de bu şekilde ele alınmıştır. Yani bizim ortalama insan dediğimiz aslında bilgeler hiç öyle dememişlerdir. Fakat e, toplumun çoğu o derin kitapları okumadıkları için bundan haberdar değiller. Yoksa bilgeler hiç sevmezler yani.
Evet.
Hatta ne bileyim dinleri bile sevmezler. Dinlerden bile uzaklaşırlar. Çünkü dini kitapların derin mesajı hepsinde. Sadece birinde ikisinde değil.
Yani İslami dini kitaplar olsun, Hristiyan dini kitapları olsun, Budizm dini kitapları olsun, bunların hepsinde de derin bir mesaj var ki o da e, şudur ki insanların büyük bir çoğunluğu henüz sadece elbise giyen maymun seviyesindedir maalesef ki. E, yani binde biri, hatta bazı bilgelere göre milyonda biri bunu aşabilmiştir. Yani gerçek anlamda insan olmuştur.
Peki hocam, elbiseyi mi değiştirmemiz lazım yoksa içindeki maymunu mu çıkarmamız lazım? Yani kitap okumaya düşen görev nedir burada?
E, tabii ki kitap okumaya düşen görev şu ki yani zaten binlerce yıl öncesinde insanların prospektüsü insanların eline verilmiş. Özellikle peygamberler e, her dönemde her topluma peygamberler gelmiştir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet geçiyor. E, her dönemde ve her topluma biz mesajı ilettik diye, yanlış hatırlamıyorsam böyle bir ayet var.
Haberci gönderdik, evet.
Yani böyle bir ayet var. Yani bu ne anlama geliyor? Yani biz reçeteyi gönderdik. Biz insan kullanma kılavuzunu gönderdik. Fakat insanların çoğu ne onları dinlediler ne de kitaplarını okudular. Hatta okuyanların çoğu da anlayamadılar. Çünkü derin tefekküre girmediler. Çok yüzeysel okudular. E, diyelim ki biz bir tarlaya bir metrelik bir kuyu kazdığımız zaman orada su kolay kolay çıkmaz. Yani ama biz elli metre, yüz metre kazdığımız zaman illaki suya ulaşırız. İşte tefekkür dediğimiz de derin düşüncedir. Yani derin yüzeysel düşünceyle insan sadece günlük yemeğine ulaşır. Evet. Yani aynı hayvanlarda olduğu gibi günlük yeme içme olayına ulaşır. Yüzeysel düşünceyle. Fakat gerçek anlamda kendini bilme, insanı tanıma, insanın ne olduğunu, insanı hayvandaki farkı nedir? Bunu derin tefekkürle ancak insanlar elde edebilir bu bilgiyi. Veya derin okumalarla. Örneğin dediğim gibi yani zaten binlerce yıldır dünyaya binlerce bilge, binlerce peygamber geldi geçti. Bize aslında hayatın ne olduğunu, insanın ne olduğunu, insanın hayvandan ne gibi bir farkı olduğunu hepsini bize detaylıca bıraktılar, anlattılar. Ama biz yani halen dünyada okuma yazma bilmeyen insan sayısı bile çok fazla. Yani milyonlarca insan halen okuma yazma bilmiyor.
Yüreğinize, dilinize sağlık Sayın Hocam.
Evet, teşekkürler.
Şimdi din olgusuyla e, okuma eylemini bağdaştırdınız. Çok böyle güzel, kıymetli e, cümleleri bize emanet ettiniz. Teşekkür ediyoruz özellikle.
Rica ederim.